Başına bağlamış yarim al yeşil yazma. Başına bağlamış yarim al yeşil yazma. Gel ne olur kurban oldum bağrımın ezme. Gel ne olur kurban oldum bağrımın ezme. Şu yalan dünyada yalnız gezme. Şu yalan dünyada yalnız gezme. Yar kurban oldum beni üzme. Kız kurban oldum beni üzme. Ellerim havada, yüzüm semada. Ellerim havada, yüzüm semada. Kurban oldum Allah'tan duam bin defa. Kurban oldum Mevlam'dan duam bin defa. Ölmeden ne olursun görsem seni. Ölmeden ne olursun görsem seni. Yar bağrıma bastım taş diye seni. Yar bağrıma bastım taş diye seni. Bir garip aşığım gurbet ellerde. Bir garip aşığım gurbet ellerde. Arıyorum soruyorum seni her yerde. Arıyorum soruyorum seni her yerde. Cemalin karşımdan gitmez bir günden. Cemalin karşımdan gitmez bir günden. Hayallerinle 50 sene yaşadım. Hayallerinle 50 sene yaşadım. Ben senin uğruna kendim feda ederim. Ben senin uğruna kendim feda ederim. Yıllardır beklerim gelirsin derim. Yıllardır beklerim gelirsin derim. Ne bir haber ne de bir selam gönderdin. Unuttun mu yoksa sevdim beni? Unuttun mu yoksa cananım beni?